Challenger hesabımızda Fizz Jungle yapacağım.
Hadi saldıralım.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Fizz'i Smurf hesabımızda, yani onun elosu Grandmaster Master Elo'da, bir de Challenger hesabımızda oynayalım dedim sizler için. Challenger hesabımızda Fizz Jungle yapacağım. Biraz sesi kısayım sizi rahatsız etmemesi için. Gördüğünüz gibi Cannon'la savaşıyoruz. Birbirimize ünlem işareti atıyoruz. Takım arkadaşlarımızla ilişkilerimizi bu şekilde has safhada tutalım her zaman. Çok güzel anlaştık <laughs> gördüğünüz gibi. Ben ona ünlemleri yapıştırdım. O bana yapıştırdı. Yer misin yemez misin? Öyle getirttik adamı zorla ki gelsin. Çünkü ormanı hızlı dönmem lazım. Çok canım gitti zaten. Fizz canı çok azalan bir karakter ormanı dönerken ama hızlı dönüyor. O konuda bir sorun yaşamıyoruz. Dediğim gibi tek sorun bu. Bu yüzden kesinlikle yardım edilmesi lazım. Böyle bir şey yapıyorsanız cidden ağır saygısızlık. Arkadaşlar ormancınızı sevin. Saygı gösterin. Çok güzel yaptı burada. Ölecek mi? Yok, canı yemiş bu arada, ölmedi. Gayet iyi, sorun yok. Flash'ını aldı. Dediğim gibi yani ormancılarınıza saygı gösterin. Ona yardım edin. Ona ne bileyim objektiflerine yardım edin. Scuttle'ına yardım edin. Yardım edin ki adam hızlı dönsün jungle'ı, size gank atsın. Sonra jungle diff, jungle diff diye kimse ağlamasın hocam. Öyle diyelim. Bir de videoya başladık. Yine istemeyi unuttum. Siz de atmayı unutmayın diyerekten ufacık bir hatırlatma yapıyorum sizlere. Like'larımızı esirgemeyelim hocam. Bu videoya eminim ki bir 750 like gelecek. Canımsınız, sağ olun, var olun. Beraber büyümeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz YouTube'a ilk girişim. Arkadaşlar ben 400-500 izleniyordum. 3 video attım. Sonra Türkiye'deki ilk challenger oldum. Sonrasında hemen dediğim gibi 25.000 izlendi o videom. Sonrasında sizlere elimden geldiğince öğretmeye çalıştım. Zaten YouTube'a girerken de söylemiştim. Asıl amacım YouTube'a girmekteki eğlenmek, eğlendirirken de, eğlenirken de eğlenme. Bu arada şunu bir keselim hızlıca. Tamam, çok güzel, onu kestik. Sen de öleceksin. Ölme Galio. Galio ölme. Çok güzel, ölmeyecek. Çok güzel. Minyonlara da ölmedi be. Galio ölmedi. Eğlenmek, eğlenirken eğlendirmek aynı zamanda. Eğlendirirken de aynı zamanda öğretmek. Biraz böyle saçma bir cümle olmuş olabilir, emin değilim. Yeni kurdum. Umarım güzel bir şey olmuştur. Şu ultimiz geldi. Ultiniz gelince Fizz'le hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Biliyorsunuz hemen bir yere bir şeyler deniyorduk. Canon lane'ini itebilirse umarım.
1 hour later.
Hala son vuruş atıyor. Evet, ultim tuttu. Canon da girecek ona. Evet, düşüyorsun canım. Bu arada dakika 3'te 3 kill aldık.
Gel bakın Vi'la da bir şakalaşalım. Şakalaşalım Vi'la. E'miz var sonuçta. E'miz bu arada Vi'nin ultisini direkt dodge'luyor arkadaşlar. Abi, basamadım E'yi. Çok güzel. Tamam, ölmedik. Bu arada flash'ımı aldı. Flash'ımı aldı ya. Neyse, biz de onun ultisini aldık. Bu şekilde öğütelim kendimizi. Direkt de ultisi olmayacak. Bu yüzden takımımıza infoyu verelim. Red'im ölecek misin ya cidden? Kötü oldu. Neyse, sorun yok. Ejder'e yetişebilir diye düşünüyorum. Red'imizi alacağız. Çünkü Red'imiz, hem Red'imiz olsun Ejder'de, bir daha dönmeyelim buraya. Hem de 2450 gold çizme alamıyoruz. 2950 gold'a ulaşmamız lazım. Evet, aldık. 2950'ye ulaşıyoruz şu an. Ve gideceğiz. Ejder'imize gayet güçlü durumda olacağız. Bu arada bu 50 gold falan artıyor ya. LoL oynayan arkadaşlar bilir. LoL'de 50 gold'a pot alıyorduk. Ve çok oldlar bilir ki LoL'de mavi pot alıyorduk eskiden. Eskiden mavi pot alıyorduk aynı zamanda. Mavi potu kaldırdılar. Rünlerle manayı düzelttiler falan. Hani bunlar çok eskiler. Sezon 6'da falan da işte kırmızı pota döndü olay sadece. Eski ama güzel günler arkadaşlar. Aklımdan çıkmıyor. LoL oynadığım zamanlar lisedeydik, ortaokuldaydık. Şu an üniversiteyi bitiriyoruz. Artık Wild Rift bitesi evlenir miyiz, çocuğumuz mu olur bilmiyorum ama buna beraber tanıklık edeceğimize eminim. Güzel bir ulti bakacağız. Şu anki hedefimiz bu yönde. Güzel bir ulti bakacağız. Sonrasında Okyanus oyunun en değerli ejderini alacağız. Şunu biraz kendimize doğru pullayalım. Pulladıktan sonra rakip oyunculardan herhangi birisine ulti bakacağız. Ne kadar uzaktan tutursak o kadar geniş bir menzile sahip oluyor Fizz'in ultisi. Fizz'i bu arada meta'ya sokacağız. Evet. Kime tuttu? Diana'ya tuttu. Aynı zamanda bir kişi daha yedi. Evet. Ultiyi yedik. Ölüyor muyuz? Çok güzel. Onu kestik. Bir. Sen de dur onu. Aa, kaçtı adam.
Nigga wanna see me.
Ball. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white tee.
Demedik. Bu arada rezalet bir sahneydi. Onu o şekilde atlayamıyorsunuz. Bir an hızlı davrandım, ondan böyle oldu. Oradan bir tanesini keseriz biz de. Leona çok güzel geldin gözüme. Çok güzel Leona'yı kestik. Ama ölüyor muyuz? Evet, Ejder'e başla başla diye sürekli kafama ünlem geldi. 5 kilimiz var. Aç gözlülük yapmayalım arkadaşlar. Hızlıca gidip takımımıza güzelce yardım edip Ejder'i alalım. Aa, vay, ne yapıyor orada? Leona geldi. Leona geldi. Evet, Leona. Aa, bir de Kai'Sa geldi. Tamam, ben buraya oynarım ama E'min gelmesi lazım. Kenan gir oraya. Gir oraya aslanım. Flash atmıştım. Çok güzel. Braum kesti onu. Braum kesti. Kai'Sa'nın canı low'da. Evet, ultim geldi. Vi'ye direkt bye bye diyoruz. Vi'ye hiç yüzüne bile bakmayacağım. Kai'Sa seni de kesebilirim. Ama ölmemem daha mı iyi olur? Çok güzel. Çok güzel be. Braum stun'ı. Ama Riven'a öleceğim. Riven'a öleceğim. Em gel. Em lütfen gel. Em lütfen gel.
Evet, ben bir ağlamaya gidip geliyorum. Hızlıca ağlayacağım.
1 hour later.
Evet arkadaşlar, hemen ağlayıp geldim sizler için. Rakip takım Herald yapıyor. Buraya güzel bir ulti tutturalım. Evet. Bayağı low'a düşecek o. Gelebilir mi Rift'e bilmiyorum ama oyuncular bana geldi. Hızlıca çıkmak zorundayım. Çalmaya dönecektim ama çalmaya da dönemeyeceğim çünkü takımdan en ufak bir destek bile gelmedi maalesef. Gelen en ufak destekte zaten giremeyecekti o canlı içeriye. Şununla bir 1 vs 1 atalım. Ama Riven'a güçlü diyorlar. Bakalım bir de biz görelim bu gücü. Ama güçlü müsün? Güçlü değilsindir umarım o kadar. Ölmen lazım.
Okay.
Evet arkadaşlar, bir tur daha ağlayıp geldim. Şu an bu ağlamaları telafi edeceğiz. Bedavadan iki kere öldük çünkü. Bunu düzeltelim hızlıca. Evet, pazara giden bir ulti. Diana. Diana benim olacaksın. Çok güzel. Diana'yı kestik. Aşağıdan ilk kuleyi açmış. Ya bir saniye bekleyemedim mi Jinx ya? Kule rünüm var. O kuleye ben bir tane vursaydım 120 gold alacaktım şu an. Üzdün beni. Neyse sorun yok. Rakip ormanın hızlıca redini dızlıyoruz. Çok hızlıyız çünkü. Fizz bayağı hızlı dönüyor camplere. Hatta bu beni kesmeyecek. Bir tık hırsız Fizz oluyoruz. Evet, Vay redine bakıyor. Bakıyorsun öyle yine mağrur misali baktı orada. Geri döndü. Bu arada hepsi yukarıda. Mid tower'ı açarız. Bakın çok Lich'in bir tık çok vuracağım kuleye. İzleyin. 656. Bakın kule, o kuleyi açacağım. O kuleyi açacağım. Açım ben çünkü. Çok güzel. Başka biri açsaydı çünkü 120 gold alamazdım. Bir iki dakika sonra açılsaydı. Hızlıca bitirdim. Evet, dağ ejderi çıkacak. Riven'ı tutmaya giden yok mu? Birisi Riven'ı tutarsa çok güzel olacak o sahne benim için. Jinx sen nereye gidiyorsun? Jinx sen gitme. Jinx sen gitme. Jinx sen gitme. <laughs> Neden ADC'miz gidiyor oraya? Aa, bir de Kennen gidiyor yetmezmiş gibi. Adam açmış zaten kuleyi. Bu arada Blue'ya tek attık. Hasarımız gayet yerinde. Evet, Jinx 1 vs 1 girdi bir de utanmadan orada Riven'la. Burada fight var. Güzel bir ulti bakalım arka tarafa. Diana'yı istiyorum. Ama giremeyeceğim o tarafa. Oo, bir adım daha atsaydı. Vallahi üzülecekti Vi orada. Jinx ölmüş. Yeni görüyorum. Aferin. Bu ejderi çaldırmayalım. Çok güzel. Ejderi çaldırmadık hızlıca. Çıkalım ölmeden. Sana bir tane koyalım şöyle. Gel bakalım sen de. Çok güzel. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum ama ya. Güzel 2 kill aldık. Ejderi aldık çaldırmadan. Evet, aşağıda Jinx gidip öldü ve ikinci kuleye vurdurtturuyor. Evet, yine ölümümüzün ardından çıktık geldik. Ve Jinx'e o saygısızlıktan dolayı vermiyorum onu. Bu arada ultim var. Güzel bir ulti bakarım oraya. Bayağı vuruyoruz bu arada. Şu anki hasarımızı bir oyuncuya attığımızda ağır hasarlar vereceğiz. Güzel bir ulti bakalım teamfight'ta. Evet, ultimize acele etmeyeceğim. En uzak menzilden en profesyonel kişiye tutturacağım. Şöyle salladım. Leona'yı bile düşürebileceğimi düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Düştü düştü o. Bıraksana. Pasifimizden ölecekti o. Ama Galio açlık yapıp atlamayı tercih etti. Rakip ormancıyı düşürdük. Rakip ormancıyı düşürüyorsak ne yapacaktık arkadaşlar? Her zamanki gibi gideceğiz. Objektif olarak ne ayaktaysa hızlıca onu alacağız. Burada Baron'a vurduğum hasarı izleyin. Dakika 11'de cidden büyük hasarlar bırakıyoruz. Baron'u hızlıca alacağız burada. Evet, çok güzel. Baron'a. Evet, Diana onu vermem ben sana. Evet, çok güzel. W'm 1K attı. Gel bakalım sen de. Bu arada adamlara da 1K atıyoruz neredeyse. Evet, şöyle ben bir selamun aleyküm. Aleyküm selam, hadi bay bay. Hayır, o kalkanı açtı diye ölmedi adam. Şu anki itemimiz olsaydı ölecekti çünkü %30 canın altına kritik atan item var ama az önce olmadığı için şu saçma kalkanı yüzünden Riven'ın ölmedi adam. Şu an ya bu maç çok ağlamalı bir maç oldu. Aslında çok, bu arada Blue'ya attım damage'e bakın arkadaşlar. Efsane hasarı var ya. Fizz early game'de ne kadar da bu kadar niteliksel olmasa da gücü late game'de cidden ağır hasarlar verebiliyor. Şu an siding'de karşımda duran çıkan ilk kişi direkt ölecek ve ben bu kuleyi açacağım. Vi gelmiş. Şanslı kişi olarak seçildiniz Vi. Gideceğim, ulti atacağım, düz vuruş atacağım, ölecek. Bakın izleyin. Ultiyi direkt auto atıyoruz. EQ bye bye. Çünkü ebedi küremiz var. Yani <laughs> böyle bir hasar olamaz. Kuleye bile 4 atıyoruz. Yani cidden ağır hasarlar. Yani Fizz cidden metayı götürecek. Lig yükselmek isteyen, bakın kuleye kaç vuracağım? 1000 vurdum kuleye. Maç tek attım. Tek attım. Leona sana da bir tekim var. Leona'ya da tek attık ve maç bitiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.